Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Muhterem dinleyicilerim, Rabbi Zülcelal'e binlerce kez hamd ediyorum. Bugün bizi yine bir araya getirdi. Yine bize bir ömür verdi. Tevbe etmemiz için, pişmanlık için bize Rabbi Zülcelal bir fırsat daha verdi. Bakın, bugün işleyeceğimiz ayet-i kerime Araf suresinin 34. ayet-i kerimesi. Bir önceki ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal Kul de ki innema harrama rabbil fevahişe ma zahara minha ve ma badan. Yani gizlisini de açığını da fahşanın, fuhşiyatın, fuhşun, aşırı gitmenin, ileri gitmenin her türlüsünü yasak kıldı. Vel bagye, kesinlikle bagyi, bi gayril hakkı, haksız yere, haksız yere ve en tüşriku billahi, Allah'a hiçbir şeyi eş koşmamayı, vel isme, onu atlamış olduk, özür diliyorum. Vel isme vel bagye, isim, her türlü günahı da işlemeyi Rabbi Zülcelal haksız yere, haksız yere Allah'a şirk koşmayı bize yasak kıldığını ifade ediyor. Daha önceki ayet-i kerimelerde onların kafalarına göre yasaklar, kafalarına göre serbestlikler koyduğunu Rabbi Zülcelal bize haber vermiş. Bu ayetlerde diyordu ki haram helal yetkisi bendedir. Nelerin helal kılınacağını, nelerin haram kılacağını size bildiren benim diyordu. Ve en tekulu alallahi ma la ta'lemun. Yani siz niye bilmediğiniz şeyleri Allah'a isnat ediyorsunuz? Yani Allah'ın yasak kılmadığı şeyleri siz niye Allah yasak kıldı diyorsunuz? Bütün bu hainlikleri yapanlar, bütün bu gizli dalavereleri çevirenler, Allah'a şirk koşanlar, Rabbi Zülcelal ve likulli ümmetin ecel. Her ümmetin bir eceli var. Unutmayın. Rabbi Zülcelal bizleri yaşattı, bizleri yarattı, bizlere bir ömür takdir etti. Bizlere bir ömür tayin etti. Ne kadar yaşayacağımızı, nasıl yaşayacağımızı Rabbi Zülcelal tayin etti ve takdir etti. Aynı şekilde Rabbi Zülcelal bizim ömrümüzü tayin ettiği gibi devletlerin, milletlerin, şirketlerin, nihayet yaratılan her şeye Rabbi Zülcelal bir ömür tayin etti. Onlar için bir ecel süresi koydu.
Ne var ne yok yaratılmış. Yani her şey. Eceli geldiği zaman bir yaprak düşer. Eceli gelen balık oltaya doğru atlar. Eceli gelen kuş saçmanın önüne çıkar. Eceli gelen şirket yanlış kararlar almaya başlar. Eceli gelen devletler, eceli gelen milletler Allah'a asi olmaya başlar. Bakın, eceli geldiği zaman güneş sarık gibi dürülür, eyvallah bana müsaade eder, çekilir kenara. Eceli geldiği zaman yıldızlar dökülür, saçılır gider. Eceli geldiği zaman dünya yerini başka bir aleme bırakır. Eceli geldiği zaman sapasağlam insan yere yıkılır, ruhunu teslim eder. Tek bir baki vardır. Biz hepimiz faniyiz. Yani dünyanın en iyi makinesi. Hocam 1965'te İspanya'dan getirdik, hala şıkır şıkır çalışıyor. Evet, şıkır şıkır çalışır. Çünkü eceli daha gelmedi. Onun bir süresi var. Bakın, bizim Mimar Sinan'la alakalı anlatılır. Mimar Sinan'ın eserlerinden bir tanesinin mühendisler tarafından artık tadilatı yapılma vakti geldiği ifade edilir. Denir ki bu restorasyon alması lazım. İlk nereden başlayacağız restorasyona? Şuradan buradan yok. Ancak şu taşı çektiğimiz zaman biz restorasyona başarılı olabiliriz. O taşı çektikleri zaman oradan bir şişe çıkıyor. Şişenin içerisinde anlaşılan diyor 450 yıl geçmiş. 450 yıl geçmiş. Bu binanın, bu yapının tadilata girmesi vakti gelmiş. Demek ki tadilat yapacaksınız. Caminin planı, projesi orada var. Dahası filan yerde de tadilatı karşılayacak kadar altın var. İşte ecelini nasıl biliyor? Yapmış olduğu binanın ecelinin 450 yıl olduğunu Mimar Sinan biliyor. Yani uluhiyetinden dolayı mı? İlahlıktan mı? Hayır. O kullandığı kurşunun, kullandığı taşın, kullandığı birleştirme malzemelerinin hepsinin bir yıpranma ömrü var, biliyor. 450 yıl diyor. Ötesi yok. 450 yıl geçecek, artık yeni birisi gelecek ve tadilat yapacak. Ömür biraz daha uzatacak. Ömrü var. Fani. Tek bir baki var. O baki olan sadece Allah'tır.
Rabbi Zülcelal hepimize her şeye bir ecel koymuş ve o ecelin hepsine bir sebep koymuş. Yani Selman Kaya ölecek, eceli var. Ama Selman Kaya durduk yerde ölmüyor. Ya kanserdi, Allah rahmet eylesin. Ya aniden kalp krizi geçirmiş. Çoklu organ yetmezliği. Efendim trafik kazası, boğulmuş, yanmış, filan etmiş. Bak hep bir sebep. Bizim insanın eceli bir sebeplere bağlanmış. Ama devletlerin, ama milletlerin, onların ecelleri neye bağlanmış? Onların ecelleri de işlemiş oldukları günaha bağlamış. İnkar bataklığına düştüğü zaman fuhuş, israf, anarşi, kirlilik, haksız yere insanların malını gasp etmek ve tüm manevi hastalıklar. İşte bir toplumun da ecelinin gelme sebebi bunlar. Yani bu şu demek değil. Ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ, her ümmetimin eceli var diyor ya, o ecel geldiği zaman لَا يَسْتَأْخِرُونَ, kesinlikle ötelenmez saaten, hiçbir an ve la yestakdimun, öne de alınmaz. Ölüm ne öne alınır ne öteye atılır. Bir devletin yıkılışı ne öne alınabilir ne ötelenebilir. O zaman diyorlar, Allahu alem, Elmalılı Hamdi Yazır hocamızın tefsirinde geçiyordu. Yani bir devlet var ki, devlet Rabbi Zülcelal'in ortaya koymuş olduğu adalet sistemini çalıştırıyor. Fert, her bir fert pırıl pırıl Rabbi Zülcelal'in birer kulu olmuş. Haksızlık hiçbir şekilde semtlerine uğramamış. Hırsızlık yok, fuhuş yok, isyan yok, şu yok, bu yok. Bu devletin diyor kıyamete kadar yaşamasına bu ayet engel mi? Velikulli ümmetin ecel. Hepsinin eceli vardır ayeti diyor. Onun mutlaka ölümü mü demektir? Hayır. Eceli gelecek olanlar, hata edenler, yanlış yapanlar, asi olanlar, isyan edenler. Eğer isyan etmemişse Rabbi Zülcelal onun ömrünü sonuna kadar götürebilir mi? Götürebilir. Yetki onda. Ondan başka bu konuda kim bize herhangi bir şey söyleyebilir? Bakın Osmanlı Devleti hep deriz gibi çınardı. Osmanlı Devleti bir çınar gibi büyüdü, dallandı, budaklandı. Üç kıtaya kök saldı.
Kaldı mı ama? Ne zaman ki atalarımız dinden imandan uzaklaşmaya başlamış, zevki sefaya düşmüş, haksızlık almış başını gitmiş. Biz lale devri bir devir yaşadık. Mesela diyor ki şair, selam verdim rüşvet değil diyor, almadılar diyor. Rüşvet o kadar had safhaya çıkmış. Böyle bir metal yorgunluğu, böyle bir kendini beğenmişliğin neticesi Osmanlı Devleti de o ecelini aradı buldu mu? Evet, aradı buldu. Bize düşen ne? Bize düşen ne? Osmanlı Devleti kaç yıl boyunca İslam'a hizmet ettiği sürece, İslam'ın bayraklarını yaptığı sürece ayakta kalmış. O süredeki hali, tavrı, hareketler neyse biz o hali, o tavrı devam ettirdiğimiz zaman kazanacağız ancak. Ancak o zaman kazanacağız, değilse hep beraber kaybedeceğiz. Sakın ha, sakın. Ya bak hocam sen milletlerin, devletlerin eceli var diyorsun ama İngiltere, ama Fransa dünyada sömürmedikleri, canlı okumadıkları devlet kalmamış. Hala Afrika'nın büyük çoğunluğu onlar tarafından parsellenmiş. Onlar yemekten çatlayıp ölürken Afrika'daki insanlar açlıktan ölüyorlar. Şimdi sen de diyorsun ki manevi hastalıklar, fuhşiyat, ileri gitme, devletlerin sonu olur, devletlerin kıyameti olur, devletlerin eceli olur diyorsun. Onlara niye bir şey olmamış? Niye onların başlarına herhangi bir şey gelmemiş? Ya da bizim mahalledeki bir adam var. Yani zalimin önde gideni, kiracılarına kan kusturuyor, insanlara kan kusturuyor, hatta çocuklarına bile zulmediyor. Ama başına hiçbir iş gelmedi. Başına taş yağmadı. Çok rahat. Yani nasıl bir ecel? Ha, biz Rabbimizin bize ne kadar bir ömür biçtiğini, Rabbimizin İngiltere'ye ne kadar bir ömür biçtiğini, Fransa'ya ne kadar bir ömür biçtiğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Rabbi Zülcelal, Rabbi Zülcelal mühlet veriyorum diyor. Bakın Nahl suresinde şayet Allah zulümleri yüzünden hemen ceza verecek olsaydı yeryüzünde tek bir canlı kalmazdı. Fakat Allah onların cezalarını ecel vaktine kadar tehir eder. Vakit geldiği zaman ne bir an ileri ne de bir an geri bırakılır.
Bakın Rabbi Zülcelal bize tarihi vermemiş. Bize onların ecellerinin süresini vermemiş. Ondan dolayı da biz bilmiyoruz sonu ne, nereye varacak. Aynı şekilde Yasin suresinde de var. Yasin suresinden önceki Fatır suresinin son ayeti. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Eğer diyor insanlar yaptıklarından dolayı hemen cezalandıracak olsaydık o zaman yeryüzünde devinen en küçük bir canlı kalmazdı. Fakat velakin yuakhiruhum ila ecelin müsemma. Biz onları bir ecele doğru şey yapıyoruz, tehir ediyoruz. Bir ecel var. Yani ben birisine kızarım, belirli bir planım vardır. Demişimdir ki mesela şu arkadaşımıza bir iki yıl daha bir müsaade edeyim bakalım. Ya belki düzelir. Ama bir ay sonra canım çok sıkılır, hadi lan oradan diyebilirim. İnsanım. Ama Rabbim diyor ki yok öyle değil. Ben kızdığım zaman da hadi öyle senin defterini dürdüm diyivermem. Onun ecelini beklerim. Eceli gelsin, benim ona vermiş olduğum mühlet dolsun diye beklerim diyor Rabbi Zülcelal. O zaman başına bir hal gelmedi diyerek onların kötülükleri örnek alınmaz. Kötü adamın kötülükleri örnek alınmaz. Onun sonu nasıl olacağını bilmiyoruz. Bakın şimdi yaşadığımız bir dünya var. Mesela şu anda en çok konuşulan şey şu. Parasını faiz yatıran insanlar. Evini satıp kiraya çıkıp bankaya parasını faiz yatıran insanlar var. Bir, önceki Allah'tan korkmamak gerektiyor. Bir adam bu kadar net evini satıp da faiz yatırıp oradan gelecek paraya göz dikmişse o adam Allah korkusunu arkaya atmış demektir. Çünkü Rabbim faizle alakalı Allah'a ve peygamberine savaş açmaktır diyor. Allah'a ve peygamberine savaş açıyor adam. Şu anda ekonomistler ne diyor biliyor musunuz? Bu diyor evini satıp da faiz yatıranlar bir gün gelecekler, bin pişman olacaklar. Onlar demese de Rabbim zaten faiz malı eritir diyor. Ama onlar da bugün destekliyorlar ayet-i kerimenin ifade ettiği sonucu. Bir gün de pişman olacaklar. Kesin pişman olacaklar. Dünyada pişman olmamış olsalar ne yazar? Beni ne ilgilendirir? Benim için hedef ahirettir. Benim için hedef cennettir. Eğer bir şey cenneti kaybettirmişse, dünyada başı göğe erse bizi ilgilendirmez. Önemli değil dünya. Gelip geçer. Biz dünyada cenneti kazanmak için çalışırız. Dünya bizim için çok önemlidir. Çünkü cenneti kazanacağımız yer bu dünyadır. Dünyayı ihmal edemeyiz. Ama dünyada rahat edeceğiz. Dünyada başımıza tavana değecek. Biz müthiş mutlu olacağız, huzurlu olacağız, uçacağız, kaçacağız değil. Biz dünyada çalışacağız, çabalayacağız ve cenneti kazanacağız inşallah. Rabbi Zülcelal bana bugün bir ömür vermişse, sabah kalktım, ruhum bedenimde, namaz kılabildim, abdest alabildim. O zaman ben bugün için Allah'a hamd edeceğim, Allah'a şükredeceğim. Eğer dün yanlışlarım varsa onlardan dolayı tevbe edeceğim, isyanı terk edeceğim. Allah'ım sen bana mühlet verdin bak. Bir süre daha verdin. Dün akşam benim canımı alabilecekken almadın. Bana bir gün daha ömür verdin diyecek ve şükredeceğiz. İsyandan vazgeçeceğiz inşallah. Bu ayet arkadaşlar hepimizin her şeyin bir ömrünün sonunun olduğunu işaret ediyor. O zaman şimdi ömrün sonu diyoruz. Hepsinin bir eceli var. Peki ömür uzar mı? Uzamaz mı? Bu ecel varıp bir yere toslayacak mı? Toslamayacak mı? Öyle ya. Şimdi herkesin bir eceli var. Selman Kaya'ya takdir edilen bir ömür var. 83 yıl diyelim mesela. Elimizde bir parametre olsa, elimizde bir cihaz olsa, hani arabanın şimdi özellikle hibrit arabalarda diyorsun ki şarj %30. Ama bir frenleme yapıyorsun, bir şey yapıyorsun, arabanın şarjı 32-33'e çıkıyor. Diyorsun ki bak şöyle yaptığımız zaman araba kendi kendini şarj ediyor. O hibrit olanlar da galiba. Evet, şimdi benim de öyle bir cihazım olsaydı, mesela kalan 25 yıl anneme gittim, amcama gittim, halama gittim, dayıma gittim, filana gittim, ellerini öptüm, ayaklarını öptüm. Bir baktım cihaz 25'ten 28'e çıktı. Abi, Peygamberimiz Efendimiz sıla-i rahim, akraba ziyareti ömür uzatır diyor. Abi şuna bak ya. 3 yıl tak attı hemen. La yezidu fil umri illel bir diyor Peygamberimiz. Ömür uzamaz ancak bir iyilikler ömür uzatır. Sadaka ömür uzatır. Abi bir sadaka verdim tak 6 ay daha ibre yükseliverdi. Böyle değil. Böyle değil. Rabbimizin bize takdir etmiş olduğu ömrü biz bilmiyoruz. O ömrün süresini bilmiyoruz. O ömrün süresini bilmiyoruz. Ondan dolayı uzuyor mu uzamıyor mu? Rabbim uzamıyor diyor. Peygamberimiz uzar derken bereketlenir diyor alimlerimiz. Ömür bereketlenir. Rabbi Zülcelal ona bir bereket koyar. Bir kısım insanların yıllarca yapamadıklarını sen 40 yıllık ömründe yaparsın. Sonra bizim için uzun yaşamak mı önemli yoksa kısa yaşamak mı önemli? Bilmiyoruz ki.
Bize düşen şu, Rabbimin bize takdir etmiş olduğu o ömür sermayesini cenneti kazanacak şekilde değerlendirdin mi? O zaman kazanan sen olacaksın. Değilse hikaye gerisi. Yani 80 yıl yaşasam ama cenneti bulamasam o 80 yılı 180 yapsan ne fark eder? Ama genç 21 yaşında hafızlığını yapmış, takva üzere yaşıyor, muvahhid bir mümin, tağut önünde boyun eğmemiş, başka hiçbir ilaha eyvallah etmemiş, Rabbim Allah demiş, günahlara bulaşmadan bir kazaya kurban gitmiş. Ruhunu teslim etmiş. O 20'lik ölen çocuk mu daha iyi? 90 yaşına kadar yaşamış ama Allah'ı bulamamış, peygamberi bulamamış, hidayet bulamamış, hala fitne fesat peşinde, hala insanların arasına kavga gürültü sokma peşinde, o ömür mü daha iyi? İstemeyiz öyle bir ömrü. Bize cenneti kazandırmayacak bir ömrü istemeyiz biz. Cenneti kazanalım ama kısa yoldan kazanalım. Rabbi Zülcelal bizlere inşallah cenneti kazandıracak bir ömür nasip etsin. Şimdi ömür uzar mı uzamaz mı? Batılı bilim adamları çok uğraşıyorlar ölümsüz olmak için, ölmemek için. Çünkü korkuyorlar. Bizim ölümden bir korkumuz yok. Bizim için ölüm şebi aruzdur, sevgiliye kavuşma anıdır. Çalışan, gayret eden, Allah'a kavuşacağım diyen bir insan ölümden niye korksun ki? Ölümden biz ancak amelimizin azlığından dolayı çekinebiliriz. Yani Rabbim biraz daha ömür versen de biraz daha fazla ibadetle, taatla meşgul olsaydık. Geçmişte yaptığımız cahillikler vardı Allah'ım. Onları telafi etme anlamında ancak o zaman ölümden çekinebiliriz. Onun dışında değilse ölüm bizim için korkunç bir şey değil. Çünkü biz hazırlığımızı inşallah oraya yaptık, yatırımımızı oraya yaptık, ölümden korkmayız. Ölümden korktukları için sürekli olarak ölümsüzlükle alakalı çalışmalar yapmışlar. Biliyorsunuz insanlara en fazla benzeyen fareler vardır. Fareler üzerinde deneyler yapılır. Fare üzerinde deney yapmışlar. 26 ay ömrü olacak bir fare değişik işlemlerden sonra 80 aya kadar ömrü uzamış. Demişler ki ha farede tuttuysa insanda da tutar bu. İnsanda da yapalım. Ama insanda hiçbir faydası olmuyor. Niye? Çünkü Rabbi Zülcelal ve likulli ümmetin ecel. Hepsinin bir eceli vardır diyor. Hepimizin bir eceli var. Hepimize takdir edilen bir vakit var ve biz o vakte bağlıyız. Hiçbir şekilde ne yaparsak yapalım, iyilik yaptığımız zaman bereketlenecek.
İyilik yaptığımız zaman cennetteki seviyemizi artıracak bir bereket hasıl olacak. Ama onun dışında ille de ömrümüz bir yıl mı uzayacak, 3 yıl mı uzayacak, 5 yıl mı uzayacak bilmiyoruz. Bilmek zorunda da değiliz. Rabbimin vermiş olduğu ömrü güzel değerlendirelim inşallah. Bilelim ki ecel ne bir an ileri ne bir an geri gelmeyecek. Ve bize verilen bu vakit nimeti bir daha bize geri gelmeyecek. Dünü geri getirme şansımız yok. Ancak bugünü yaşayıp bugünü değerlendirme şansımız var. Ne diyordu Mevlana? Cancağızım dün geçti geri gelmez. Yarın gelecek mi gelmeyecek mi belli değil. Ama bugün içinde yaşadığın gün, bugün tevbe ya Rabbi, tevbe ya Rabbi, tevbe ya Rabbi, ilahi ya Rabbi deyip Rabbimize dönmemiz, Rabbimize iltica etmemiz, her türlü derdimizin çözümünü onda aramamız, hatalarımızdan dolayı Allah'ım bizi affet, Rabbena zalemna enfusena. Aynen Adem Aleyhisselam'ın dediği gibi Rabbim biz nefsimize zulmettik, biz yanlış yaptık, biz hata ettik. Sen bizi bağışlamazsan, sen bize rahmet etmezsen, sen bize merhamet etmezsen, sen bize acımazsan biz helak oluruz diyerek Rabbimize her yaşadığımız gün için iltica etmek zorundayız. Rabbim bizleri cennetlik bir ömür yaşayan kullardan eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.